Herkese merhabalar. Tom Tom geldi. Nasıl geldi? Yine geldi. Neden geldi? Motive etmek için ve rahatlatmak için geldi. Evet, bugün Cuma, herkese hayırlı cumalar diliyorum. Bugün kulaktan kulağa fısıldama var. Ve ekstradan da kazak tırmalama var. Bir şekilde bugün hafta sonuna rahatlayarak devam edeceğiz. Devam edeceğiz. İsim söyleyerek sizleri rahatlatacağım. Hadi başlayalım mı? Başlayalım. Hey sen Yusuf, Yusuf Sevinç, yaklaş. Yusuf Sevinç, yaklaş. Kulağına fısıldıyorum. Ne haber? Ne haber? Nasılsın, iyi misin? İyi olduğunu düşünüyorum. En iyi takipçilerimden birisin sen. Sen harika bir insansın Yusuf. Yusuf Sevinç. Yusuf Sevinç. Yaklaş, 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 yaklaş. Yusuf. Merhaba. Ahmeto. Ahmeto. Merhaba Ahmeto 21. Merhaba. Sen de iyi bir insansın. Sen de mükemmel bir insansın. Buradan sesleniyorum sana. İşler güçler, okullar ne haber, iyi mi? Merhaba. Şeyma Duru. Şeyma Duru. Yaklaş. Ne haber? Ne haber? Süpersin. İyisin. Yorumların harika. Abi, hanımefendilere makyaj olur mu bir sonraki video? Olacak kardeşim. Olacak, olacak, olacak o kadar. Olacak, olacak, olacak o kadar. Evet. Iris Tova Veneta 1590. Привет. Привет, Ристона. Привет.
Привет, merhaba. Merhaba, merhaba, merhaba. Hello. Как дела? Как дела? Как дела? Как дела? Как дела? Evet. Şafiye Ablova. Özlemişiz böyle pozitif enerjilik halinizi. Evet, yaklaş. Yaklaş Şafiye Ablova. Yaklaş. Ne haber? Nasılsın? İyi misin? İyi misin? Ben süperim ve de harikayım. Evko 07. Evko merhaba. Merhaba Evko. Ne haber? Evko, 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 Evko. Oğuz Yalçın. Hey Oğuz Yalçın. Ne haber? İyi misin? İyi misin? Evet. Günay 6275. Merhaba Günay. Merhaba Günay. Merhaba. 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 Yaklaş. Merhaba. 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 Ömür Balıkçı. Abi işten sonra çok iyi geldi. Kralsın, seviliyorsun. Sizler kralsınız. Aslında sizler de seviliyorsunuz. Yaklaş, yaklaş. Merhaba. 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 Kumsal Hira. Abim kurban oluyorum, sensiz uyuyamıyoruz. Bıraktın sen. Aslında bırakmadım. Anlatamıyordum. Anlatayım. Sağlık problemleri. Ama dönüyorum yavaş yavaş, merak etme. Merhaba. Yaklaş. Nasılsın, iyi misin? İyi olmana çok sevindim. Merhaba. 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 Tif 31. Nasılsın kardeşim? Yusuf Turlank demiş ki video mükemmel olmuş, emeğine sağlık evi. Seni çok özledik. Biz de özledik. Ben de özledim. Herkes özledi. Biz bir aileyiz ya. Nasılsın, nasılsın? Burnun kapıda.
Dilara, emeğine sağlık abi. Lütfen bu kadar uzunca ara verme. Arda arda videolar gelsin. Okey. Dilara. Yaklaş. Ne haber Dilara? Ne haber Dilara? Dilara, Dilara, Dilara. Davut Aksoy çok güzel olmuş abi. Hoş geldin. Hoş geldin. Sen de hoş geldin. Hoş geldin Davut Aksoy. Davut Aksoy. Atıyorum. Merhaba. Atıyorum merhaba. Merhaba. Merhaba, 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 merhaba. Ozu, Oz. Keşfedilmemiş cevher Domdom Reis bizi çok boşlama, seviliyorsun. Asla boşlamam. Sizi terk etmem. Mecburiyetten ama bir şekilde geliyoruz. Kulağına fısıldıyorum. Merhaba. Müslüman Türk. Ben de 2 gün önce istedim bunu. Yani bir de video atmıyorsun abi diye, bu yeniymiş zaten. Evet. Müslüman Türk. Merhaba. Hayırlı cumalar. Enes Kadaş. Abi seni çok özledim, ne olur abi bırakma bizi abi, mükemmel video. Sesinle rahatlatıyor. Rahatlatan sesine hayranım aslan abim. Kurban olayım ben sana aslan abi. Aslan Enes Adaş. Enes, Enes, Enes. Emir Sıvaz. Abim nerelerdesin ya, hasret kaldık, çok özledik. Ben de sizi özledim. Ben de sizi özledim. Hanım Alicia, 7000 değil 70.000 olması gerek abonenin. Teşekkür ederim. Aha, Aha Sıraga, abi nerelerdesin, özledin. Ben de, ben de özledim, ben de. Resminiz var şu an gözümde. Ozoz, kameran değişti, ışık mı? Normal, hepsi aynı. Naziko, ASMR, emeğine sağlık abi. Sizin de emeğinize sağlık. Başarılar. Mina Yuaki, Mina Yuaki. Merhaba, yaklaş kulağına fısıldıyorum senin. Nasılsın, iyi misin?
Belgium Doktor 2 gelsin demiş. İnşallah. Duygu Oğlak. Bacım merhaba. Duygu yakalaş demiş ki abi hoş geldin tekrardan, sen istediğin kadar geç video at, unutmayız seni. Evet, ben de sizi unutmuyorum. Futbol sever özlediğin video süperdi abi. Teşekkürler. Bu son çektiğim speed painting'den gelen yorumları okuyorum. Okumadığım olursa da affetsin bir dahakine. Ufukcan abi devamı gelsin. Gelecek. İnşallah hepsi gelecek. Ecem Yılmaz çok özlemişiz. Ecem, biz de seni özledik. Yorumun için teşekkür ederim Ecem. Abi sen çok iyisin abi. Siz de iyisiniz. Ali Su abi eline sağlık. Teşekkür ederim. Sizin de yüreğinize sağlık. Evet. Sizler benim vazgeçilmez. Hepiniz kulağınıza eğin, bir şey söyleyeceğim. Hepiniz benim vazgeçilmez takipçilerim, kardeşlerimsiniz. Kocaman sevgiler, saygılar, Dünyaş. Sen de gel, kulağına fısıldayım. Nerelerdesin sen? Kayıpsın. Dünyaş. Evet kardeşlerim. Ne yapıyoruz? Kazak tırmalıyoruz. Hadi başlayalım kazak tırmalamaya. Evet, en sevdiğim şey, en rahatlatan olay. Harika. Rahatla. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Hızlanma.
Harika olduğuna o kadar eminim ki. Evet, devam ediyoruz. Feyza Yeşildağ en çok sevdiği kulaktan kulağa buymuş. Merhaba Feyza. Merhaba. Merhaba Feyza. Merhaba. Merhaba. Sen de rahatla. Evet. Geçelim ismini okumadığımız kişilere. Yaşar Kalkan. Merhaba Yaşar. Merhaba Yaşar. Merhaba Yaşar. Evet. Celil Aydın. Celil yaklaş, kulağını yaklaştır bana. Merhaba Celil. Merhaba Celil. Celil. Ahmeto. Merhaba Ahmeto. Merhaba Ahmeto. Merhaba. Nasılsın? Baran Gündüz. Yaklaş kulağını. Yaklaştır. Nasılsın? İyi misin? Nasılsın? İyi misin? Yusuf Turlang. Merhaba Yusuf. Merhaba, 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 merhaba. Asena. Aşırı iyi demiş. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Arçik. Abi süpersin demiş. Thank you. Thank you. Sky Vals Bado. Merhaba Sky. Merhaba, merhaba. Arkana yaslan, kulağını bana yaklaştır. Fısıldamaya dikkat et. Merhaba, merhaba, merhaba.
Lemiseta, nasılsın kardeşim? Lemiseta'nın kulağına şunu söylüyorum. En sırada takipçilerimden birisin. Özellikle sana da merhaba kardeşim. Enes Kalas. Aslan abim, kurban olurum sana. Harikasın Enes. Teşekkür ederim. Ali Sensoy. Merhaba Ali. Merhaba Ali. Merhaba, merhaba. Meryem Naz Bulut. Meryem, nasılsın, iyi misin Meryem? Eminim okul iyi gidiyordur. Yani tahmin ettim, umarım doğru tahmindir. Bedir Hasan. Bedir. Merhaba Bedir. Nasılsın Bedir? Umarım iyisindir. Ben de iyiyim, bomba gibi. Tayfun Esenler. Tayfun da benim iki takipçilerimden. Merhaba Tayfun Bey. Merhaba, merhaba, merhaba. Vay, dünya sinirlenmiş, video bekliyorum demiş. Al video sana. Evet. Emriye Bahadır. Merhaba Emriye. Merhaba, merhaba Emriye. Evet kardeşlerim, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. Daha da uzun, daha da uzun video gelsin. Telafisi olsun. Çünkü sizler en iyisine layıksınız.